3 ayrı sistem var. Buradaki kuvvetleri ve işlere bakacağız. Öncelikle işe bakalım. Hepsine de aynı yük var. Aynı yük 1, 2 ve 3. Düzeneklerde de 2H yüksekliğine çıkarılıyor. Hepsinde de aynı yüksekliğe çıkarıldığı için 1, 2 ve 3. sistemlerde yapılan işler eşittir. Şimdi burada ise birinci düzlemde bir basit makine sistemi yok. Direkt aldığımız yükün ağırlığı F1 kuvvetine eşit. İkinci ve üçüncü sistemlerde eğik düzlem var. Burada ikinci ve üçüncü sistemin yükseklikleri eşit. İkinci sistemin kuvvet yolu daha uzun. Üçüncü sistemin ise kuvvet yolu daha kısa. O yüzden en fazla kuvveti biz burada 1'de uygulayacağız. Ondan sonra 3'te uygulayacağız. En az kuvveti ise ikinci sistemde uygulayacağız. Bunun nedeni ise arkadaşlar kuvvet yolu uzadıkça uyguladığımız kuvvet azalır. Eğik düzlemin zaten amacı hep kuvvetten kazançtır. Bir de burada bir eğik düzlem sistemi olmadığı için bir de kuvvetten kazanç yok. O yüzden en fazla kuvveti 1'de uyguluyoruz. Sonra 3'te, en az kuvveti ise 2'de uyguluyoruz. Diğer sorumuza geldik. Diğer sorumuzda da eşit kollu terazi, el arabası, cımbız, tahterevalli, ceviz kıracağı ve maşa. Hangisi demiş tamamı için ortaktır. Şimdi eşit kollu terazi, tahterevalli desteğin ortada olduğu kaldıraç tipleri. El arabası, <coughs> ceviz kıracağı yükün ortada olduğu kazanç tipi, basit makine tipi. Cımbızla maşada kuvvetin ortada olduğu kaldıraç tipi. Şimdi eşit kollu terazide kuvvetten kazanç olabilirdi, olmayabilirdi. O yüzden yoldan kazanç olabilirdi, olmayabilirdi. Desteğin ortada oldukları kuvvetin yönünü değiştirir. Ama desteğin kenarda oldukları kuvvetin yönünü değiştirmez. Ama bütün basit makine türlerinde, yani hepsini düşünürsek hiçbirinde işten kazanç yoktur. İşten kayıp da yoktur. Hepsi iş yapma kolaylığı sağlar. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Diğer soruya geliyoruz. Diğer soruda ise bir kaldıraç var. Bu kaldıraçta ise kaldıraçtaki şey formülümüz kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yoluna. Şimdi burada yük çarpı A gibi bir mesafe var. B mesafesi daha uzunmuş. Şimdi kuvvet yolu arttıkça uyguladığımız kuvvet az olacak. Burada B de A'dan daha büyük olduğu için bizim uygulayacağımız kuvvet yükün ağırlığından daha küçük olacaktır. O yüzden şıklarımız arasında 20 Newton'dan daha az olan sadece 12 var. O yüzden A şıkkı olacaktır.
Diğer sorumuza geldik. Diğer sorumuzda ise gene bir kaldıracımız var. Burada diyor ki kuvvet kazancının en fazla olabilmesi için. Şimdi kuvvet kazancının en fazla olabilmesi için senin burada kuvvet yolun en uzun olması lazım. O yüzden P noktasından sen kuvvet uygularsan en az kuvvet uygularsın, en fazla da kuvvet kazancın olur. Şimdi ise bir palanga tipi bir soruya geliyoruz. Şimdi burada öncelikle palangadaki kuvvet kazancını bulmak istiyorum. Burası F1 ise arkadaşlarım aynı ip devam ediyorum. Burası da F1 olur. Aynı ip devam ediyorum. Burası da F1 olur. Bir makarada yukarıdakilerin toplamı aşağıya eşit olacağı için P 2F1 eşit olur. Şuraya geldim. Burada ise burası F2 ise devam ettiğim ip de burası da F2 olur. Devam ettiğim ip burası da F2 olur. Burası da F2 olur. Yani makaraya 3 ip bağlı olduğu için P yükü 3F2'ye eşit olacaktır. Ben burada P yüküne bir 60 Newton vereyim. P yükü 60 Newtonsa F2 20 Newton'dur. P yükümüz 60 Newtonsa F1 de 30 Newton olacaktır. Yani burada sıralayacak olursak arkadaşlar F1 büyüktür F2 olur. Şimdi kuvvetten kazanç oranı yoldan kayıp olduğu için burada baktığımızda birinci sistemde 2 kat kuvvet kazancı var. İkinci sistemde de 3 kat kuvvet kazancı var. Şimdi ben o zaman birinci sistemi 20 santim yukarı çekebilmek için F1 kuvvetini ise 40 santim çekmem lazım. 2 kat yoldan kayıp olacağı için. F2 kuvvetinde 20 santim P yükünü hareket ettirebilmem için 3 kat yoldan kayıp olacağı için 60 santim çekmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi son sorumuz olan bir çıkrık sorusuna geldik. Şimdi çıkrıklarda iki tane dönen silindir sistemi birbiriyle geçmiş durumda. Şuradaki kısım yük kolunu temsil ediyor. Buradaki kısım ise kuvvet kolunu temsil ediyor. Aşağıda da ince silindir, şuradaki mekanizma için yani yük kolu için ince silindir, kalın silindir, uzun kol ve kısa kol bulunuyor. Uzun kol ve kısa kol da kuvvet kolunu temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda diyoruz ki sorumuz şu. Kuvvet kazancının daha fazla olması için hangi çıkrık modeli kullanılmalıdır? Şimdi kuvvet kazancı formülümüze baktığımızda kuvvet çarpı kuvvet yolu yük çarpı yük yoluna eşit. Şimdi ben burada kuvvet kazancını sağlayabilmem için kuvveti azaltmam lazım. Kuvveti azaltmam için kuvvet kolunu arttırmam lazım. Yani burada uzun kol tercih etmem lazım. Yük kolunu da azaltmam lazım. Burada da o yüzden şuradaki R'nin küçük olduğu ince silindiri seçmem lazım. Yani hangi çıkrık modeliyle en fazla kuvvet kazancı olur? İnce silindir ve uzun kolla burada kuvvet kazancımız en fazla olur. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tatiller diliyorum.